Çok alıntı yapılan bir makalede Michael Doyle liberal devletlerin ayrı bir barış yarattıklarını iddia ediyordu. Doyle'a göre Kantçı mirasın iki unsuru vardı. Liberal devletler arasında kendini sınırlandırma ve liberal olmayan devletlerle ilişkilerde uluslararası ihtiyatsızlık. Her ne kadar gözleme dayalı kanıtlar bu demokratik barış tezini desteklediyse de iddianın sınırlarının farkında olunması gerektiğinde bu noktada dikkat çekmek istiyorum. İlk olarak teorinin zorlayıcı olabilmesi için tezin savunucularının liberal devletler arasında savaşın neden düşünülemez olduğuna bir açıklama sağlamaları gerekir. Yani Kant kuvvet kullanma kararının hükümdar yerine halk tarafından alındığında çatışmaların önemli ölçüde azalacağını iddia etmiştir. Fakat Tim Dunn ve Wendt'a göre mantıken bu iddia liberal ve liberal olmayan devletler arasında da daha az çatışma olması gerektiğini ima eder ve tarihi deliller bunun aksine olduğunu gösterir. Belki de en inandırıcı açıklama liberal devletlerin diğer